Herkes hak ettiğini yaşar. Peki, insanlık kendi sonunu adım adım inşa ettiğinin farkında mı? Bugüne kadar görmezden gelinen yanlışlar dünyamızı geri dönüşü olmayan bir sona doğru mu sürüklüyor? Bir zamanlar dinozorlar yeryüzünden silindi. Peki, insanlığın akıbeti de onlar gibi mi olacak? Neden dünyamıza sevgiyle yaklaşmıyoruz? Neden canlılara ve doğaya hak ettikleri saygıyı göstermiyoruz? Ve asıl soru, biz gerçekten iyiler miyiz? Yoksa sadece iyilik rolü oynayan kötüler mi? Öyleyse bu soruların ve daha fazlasının peşine düşelim. Gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısınız? Kıyamet günü, hesap günü ya da mahşer günü, dünyanın sonunun geldiği, zamanın tükendiği o büyük an, insanlığın başlangıcından beri mitolojilerde, kutsal metinlerde ve kehanetlerde bahsedilen son hesaplaşma zamanı. Tarihin farklı dönemlerinde farklı inanışlara sahip toplumlar kıyameti kendi inançlarına göre şekillendirmiştir. Dünya merkezli evren anlayışına sahip eski medeniyetler için kıyamet, yalnızca insanlığın değil, tüm varoluşun sonu olarak görülmüştür. Zerdüştlük, Hristiyanlık ve İslam gibi büyük dinler ise kıyameti, ölülerin dirileceği, mahşerde toplanıp hesap vereceği ve nihai hükmün açıklanacağı bir süreç olarak tanımlar. İyilik ve kötülüğün terazide tartılacağı bu büyük günün sonunda saf kalpliler cennete kavuşurken, günahkârlar cezalarını çekmek üzere cehenneme gönderilecektir. Peki bu kaçınılmaz sona dair verilen işaretler nelerdir? Hangi olaylar insanlığın kıyamete yaklaştığını gösterir? Kıyamet yaklaştığında hangi işaretler belirecek? Zamanın efendisi olan Allah, insanlığa her şeyin bir başlangıcı olduğu gibi bir sonunun da olacağını bildiriyor. Kur'an'da kıyamet günü büyük bir sarsıntı ve dönüşüm olarak tasvir edilir. Ancak bu kaçınılmaz son aniden gelmeyecek. Öncesinde insanlara uyarıcı işaretler gösterilecektir. Kur'an'a göre kıyametin alametleri küçük ve büyük olmak üzere ikiye ayrılır. Küçük alametler, zamanın bozulması, ahlakın çöküşü, insanların haktan sapması ve dünyanın fesada uğramasıyla kendini gösterir. Büyük alametler ise artık dönüşü olmayan bir sürecin başlangıcıdır. Güneş batıdan doğacak. Bir sabah uyandığında insanların gördüğü manzara akıl almaz bir olay olacak. Güneş batıdan doğacak. Bilinen düzen tersine dönecek ve bu tövbe kapılarının sonsuza kadar kapanacağının habercisi olacak.
Dabbetü'l-Arz yeryüzünde belirecek. İnsanlarla konuşan, inkarcıları uyarıp müminleri müjdeleyen bir varlık, yani Dabbetü'l-Arz ortaya çıkacak. Bu olağanüstü varlık, insanlığın kaderinin mühürlenmek üzere olduğunun habercisi olacak. Deccal fitnesi, kendini ilah ilan eden Deccal, insanları aldatmak için mucizeler gösterecek. Onun hükmü kısa sürecek fakat dünya onun fitnesiyle büyük bir sınav verecek. Ye'cüc ve Me'cüc engelleri aşıp dünyaya yayılacak. Zulüm ve yıkımlarıyla tanınan Ye'cüc ve Me'cüc kavimleri engelleri aşıp dünyaya yayılacak, her şeyi yakıp yıkacak ve insanlık büyük bir kaosa sürüklenecek. İsa Mesih'in yeryüzüne dönüşü, kıyametin en büyük işaretlerinden biri ise İsa Mesih'in dönüşü olacak. Deccal'ı alt edecek, adaleti tesis edecek ve insanlığı bir kez daha hakikate çağıracak. Duman, büyük sarsıntılar ve nihai çöküş. Son aşamada tüm dünyayı kaplayan büyük bir duman insanları boğacak. Yer sarsılacak, dağlar un ufak olacak, denizler taşacak ve nihayetinde sur üflenecek. İşte o an, kıyametin başladığı an olacak. İnsanlık bu işaretlerle birlikte büyük bir uyanışa mı geçecek, yoksa inkarda direterek kaçınılmaz sona doğru hızla ilerlemeye mi devam edecek? Zaman her şeyi gösterecek. Kıyamete yaklaştığımızın işaretleri nelerdir? İnsanlık, tarih boyunca felaketleri ve büyük değişimleri kıyametin habercisi olarak görmüştür. Ancak asıl göstergeler, zamanın düzenini değiştiren ve toplumların yapısını derinden sarsan olaylardır. Kur'an'a göre kıyametin yaklaştığını gösteren alametler, insanlığın manevi ve ahlaki çöküşüyle başlar ve evrenin fiziksel dengelerinin bozulmasına kadar uzanır. Peki hangi olaylar bize kıyametin yaklaştığını fısıldar? İnsanlık vicdanını kaybedecek. Bir zaman gelecek ki merhamet, adalet ve sadakat unutulacak. İnsanlar paraya, güce ve hırsa tapacak. Komşuluk, akrabalık ve dostluk bağları zayıflayacak. Öyle ki bir kardeş diğerine güvenmeyecek, çıkarlar her şeyin önüne geçecek. Zaman hızla akacak. Kıyamet yaklaştıkça zamanın algısı değişecek. Günler kısa, aylar sanki haftalar gibi geçecek. Yıllar göz açıp kapayıncaya kadar tükenirken insanlar sürekli bir koşuşturmanın içinde olacak ama yine de hiçbir şeye yetişemeyecek. Fitneler ve kaos artacak. Yeryüzü büyük fitnelerle sarsılacak. Doğrular yalanlanacak, yalancılar baş tacı edilecek. Zulüm ve adaletsizlik yaygınlaşacak. İnsanlar hakikatten uzaklaşacak. Din sadece bir isim olarak kalacak, ibadetler gösterişe dönüşecek.
Büyük depremler ve doğal felaketler çoğalacak. Toprak, üzerindeki yükü taşıyamaz hale gelecek. Büyük depremler, seller, kasırgalar ve yangınlar dünyanın dört bir yanını saracak. İnsanlar bu olayları tabiatın bir parçası olarak görecek, fakat farkında olmadan yaklaşan sona tanıklık edecekler. Teknoloji ve bilim gelişecek ama bilgiye ulaşmak hiç olmadığı kadar kolay olacak ama insanlar cehaletin karanlığında kaybolacak. Teknoloji ilerledikçe insanlık manevi olarak gerileyecek. Yapay zeka, genetik mühendislik ve bilimsel keşifler zirveye ulaşsa da insanoğlu iç huzurunu ve gerçek mutluluğunu bulamayacak. Büyük savaşlar ve kan dökülecek. Dünya hiçbir dönemde olmadığı kadar büyük savaşlara sahne olacak. Kardeş kardeşi öldürecek, milletler birbirine düşecek. Barış sözleri havada kalacak. İnsanlık kendi sonunu kendi elleriyle getirecek. İsraf ve şatafat yaygınlaşacak. İnsanlar büyük servetler içinde yüzerken fakirler daha da yoksullaşacak. Gösteriş ve lüks yaşam bir yarışa dönüşecek. Giyilen kıyafetler, kullanılan eşyalar, yenilen yemekler şatafatın simgesi olacak. Fakat ruhlar bomboş kalacak. Doğanın dengesi bozulacak. İklimler değişecek, mevsimler kayacak, ekinler bozulacak. Hayvanlar ve bitkiler birer birer yok olmaya başlayacak. Denizler taşacak, kuraklık ve kıtlık kapıyı çalacak. İnsan eliyle yapılan tahribat dünyayı yaşanmaz hale getirecek. İnsanlar ölümü unutacak. Ölüm eskiden olduğu gibi ders alınacak bir gerçek olmaktan çıkacak. İnsanlar sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayacak, gaflete düşecek. Ama bir sabah herkes büyük bir gerçekle yüzleşecek ve nihayet büyük işaretler birer birer tamamlandığında kıyametin kaçınılmaz olduğu anlaşılacak. O an geldiğinde ne mal, ne mülk, ne de unvanlar bir anlam ifade edecek. Sadece insanın kalbindeki niyet ve dünyada yaptığı iyilikler yanında kalacak. Ve insanlık kendi sonuna şahitlik ediyor. Gökyüzü eski maviliğini kaybetti, toprak artık bereket değil, isyan kusuyor. Denizler taşarken seller şehirleri yutuyor. Teknoloji zirveye ulaştı ama insan ruhu dibe battı. Bilgi çoğaldı ama hikmet kayboldu. Vicdanlar sustu, kalpler taşlaştı. Kardeş, kardeşi öldürüyor. Adalet, güçlünün elinde oyuncak oldu. Açlık ve sefalet büyürken israf göklere ulaştı. İnsan, doğaya hükmettiğini sandı ama onu yok etmeye başladı. Şimdi dünya, insanın ona ettiklerini sessizce geri ödüyor.
Ve bir sabah güneş batıdan doğacak. İşte o an ne servetler, ne unvanlar, ne de keşkeler fayda edecek. Çünkü tövbe kapıları kapanmış olacak. O gün geldiğinde insanlığın elinde sadece yaptığı iyilikler ve işlediği günahlar kalacak. Sen, ben ve bütün insanlık kendimizi şimdi, hemen, şu anda sorgulamalıyız. Ya şimdi ya da hiç. Değişim için hala bir şansımız var mı? Yoksa kötülerin hükmettiği bir dünyada bizler sadece rüzgarda savrulan yapraklar mıyız? Belki de kıyamet çoktan başlamıştır ve bizler tanıdığımız dünyanın son yolcularıyız.